Sokakta verdiği röportajda hükümeti eleştirenlere kızıp nankörlük etmeyin demişti. 2 yıl sonra ise fikir değiştirdi, kendini yalanladı. Sosyal medya üzerinden paylaşılan sokak röportajları son yıllarda halkın sesi haline geldi. O kanallardan birisi de Ortaya Karışık YouTube kanalı. Kanalın 2 yıl önce mikrofon uzattığı vatandaş AK Parti hükümetine övgüler dizdi. Bununla da yetinmedi, hükümeti eleştiren vatandaşlara sert çıktı. Durum Ortaya Karışık kanalının dikkatinden kaçmadı. Tele1'de AKP'li vatandaşın 2 yıl içerisindeki inanılmaz değişimi adı altında konuyu haberleştirdi.
Niye bu kadar karalıyorsun bu hükümeti ya? Allah razı olsun Cumhurbaşkanından ya. Dürüst oldu, yemeğini gönderdi, çayını gönderdi, parasını gönderdi. Daha ne yapsın bu devlet? Gene en zengin Türkiye'dir bu memleketi.
Hay koçum be, ayrıl da gel be.
Ayrıl da gel.
Vallahi ayrıl da gel ya.
Vallahi ayrıl. Elindeki telefon kaç lira?
Gerçekten
Acım diyor bu vatanda, bu millette ekmek yok. İş var, aş var, her şey var. Niye nankörlük yapıyorsun? Allah razı olsun Tayyip'ten bak her şeyleri verdi.
Hükümeti eleştirenlere fırsat vermeyen aynı vatandaş 2 yıl sonra yine sokak röportajlarındaydı. Ancak bu sefer sözlerinde hükümete övgüler değil, sert eleştiriler vardı. Fiyatların pahalılığından şikayet eden vatandaş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da sitem etti.
5 kilo ya kaç lira? Soruyorum sana. Sizler oldukça bu vatanlar böyle olur, böyle böyle.
Herkes kendi fikrini belirtiyor lütfen.
Hani çıktı Sayın Cumhurbaşkanım etiketlerle oynayacağım diyordu. Niye oynamadı? Para kalmadı.
Oynamıyor işte.
Çıkıyorlar millette alay ediyorlar böyle.
Daha da ileri giden vatandaş kendini tutamayıp hükümete destek verenlerle de tartıştı.
Aldığım maaş ne kadar? Çıkart bana bir 100 lira versene.
Neye?
100 lira çıkart.
Niye verim ya? Niye verim?
Bir çıkart bir 100 lira çıkart.
Niye verim?
5 kilo ya kaç lira?
Bağırmadan konuşalım.
Kesin bu Allah'a bir ver.
Sayın
Öyle demiyorum.
Ayıp yok.
milletvekilleri ne kadar?
Ben
Konuşayım ya.